Hayat boyu en sık duyduğunuz sözlerden biri de hiç şüphesiz, aşkın gözü kördür, sözüdür. Bu söz neden söylenmiştir diye hiç merak ettiniz mi? Ya da bu söz ne anlam ifade ediyor diye? İşte merakınızı giderecek ya da sorunuza cevap olabilecek bir hikaye. Uzun zaman önce, dünya yaratılmadan, insanlar dünyaya ayak basmadan önce, iyi huylar ve kötü huylar ne yapacaklarını bilmez halde dolanıyorlarmış. Bir gün, toplanmışlar ve her zamanki gibi oturuyorlarken saflık ortaya bir fikir atmış, neden saklambaç oynamıyoruz? Hepsi bu fikri beğenmiş ve hemen çılgınlık bağırmış, ben ebe olmak istiyorum. Başka kimse çılgınlığı arayacak kadar çıldırmadığı için çılgınlık bir ağaca yaslanmış ve saymaya başlamış, bir, iki, üç, çılgınlık saydıkça iyi huylar kötü huylar saklanacak yer aramışlar. Şefkat, ayın boynuzuna asılmış, ihanet çöp yığınının içine girmiş, sevgi bulutların arasına kıvrılmış, yalan bir taşın altına saklanacağını söylemiş ama yalanmış, çünkü gölün dibine saklanmış, tutku, dünyanın merkezine girmiş, para hırsı bir çuvalın içine girerken çuvalı yırtmış. Ve çılgınlık saymaya devam etmiş, yetmiş dokuz, seksen, seksen bir, aşkın dışında bütün iyi huylar zaten o ana kadar saklanmış. Aşk, kararsız olduğu gibi, nereye saklanacağını da bilmiyormuş. Bu bizi şaşırtmamalı, çünkü hepimiz aşkı saklamanın ne kadar zor olduğunu biliriz. Çılgınlık doksan beş, doksan altı, doksan yediye gelmiş ve yüze vardığı anda aşk sıçrayıp güllerin arasına girmiş ve saklanmış. Çılgınlık bağırmış, sağım, solum sop. Ve arkasını döndüğünde ilk önce tembelliği görmüş, o ayaktaymış. Çünkü saklanacak enerjisi yokmuş. Sonra şefkati ayın boynuzunda görmüş ve ihaneti çöplerin arasında. Sevgiyi bulutların arasında, yalanı gölün dibinde ve tutkuyu dünyanın merkezinde. Hepsini birer birer bulmuş. Sadece biri hariç. Ve çılgınlık umutsuzluğa kapılmış, en son saklanan kişiyi bulamamış. Derken haset, bulunamadığı için haset duyarak çılgınlığın kulağına fısıldamış, aşkı bulamıyorsun, o güllerin arasında saklanıyor. Çılgınlık çatal bir sopa almış ve güllerin arasına çılgınca saplamış, saplamış, saplamış. Ta ki, yürek burkan bir haykırma onu durdurana kadar. Haykırıştan sonra, aşk elleriyle yüzünü kapayarak ortaya çıkmış ve parmaklarının arasından iki sicim gibi kan akıyormuş. Çılgınlık, aşkı bulmak için heyecandan aşkın gözlerini çatal sopa ile kör etmiş. Ne yaptım ben, ne yaptım ben, diye bağırmış çılgınlık. Seni kör ettim, nasıl onarabilirim? Ve aşk cevap vermiş, gözlerimi geri veremezsin ama benim için bir şey yapmak istersen benim kılavuzum olabilirsin. İşte o günden beri aşkın gözü kördür ve her zaman çılgınlık yanındadır.